Sayın Vali Yardımcım, Sayın Milletvekilim, Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanlarımız, Teknopark İstanbul'un çok değerli Yönetim Kurulu Başkanı, değerli Yönetim Kurulu üyeleri, kıymetli Genel Müdürüm, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün çok değerli mensupları, Teknopark İstanbul'un çok değerli çalışanları, Milli Eğitim Bakanlığı ile Teknopark İstanbul Yönetim Kurulu arasında imzalanacak olan Mesleki Eğitim İşbirliğini Geliştirme Protokolünün imza törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizleri sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle Marmara Üniversitesi ile birlikte ortaklaşa yürütmüş olduğumuz Abdülkadir Meraga Güzel Sanatlar Lisesi'nin çok değerli, çok kıymetli öğrencilerine, değerli öğretmenlerine, kıymetli müdürüne en içten şükranlarımı sunuyorum. Gerçekten çok güzel bir performans gösterdiler. Bugün saat 11'de de bir lisemizde Mustafa Kutlu Kütüphanesi'nin açılışını yaptık. Orada da İstanbul Teknik Üniversitesi İsmail Dede Güzel Sanatlar Lisesi'nin performansını izleme imkanımız oldu. Allah'a şükür İstanbul Üniversitesi ile, İstanbul Teknik Üniversitesi ile, Marmara Üniversitesi ile sadece mesleki eğitim alanlarında değil, güzel sanatlarda, kültüre dair alanlarda da işbirliği yapmaktan, bu işbirliklerinin böyle güzel performanslara dönüştüğünü görmekten de ayrıca mutluluk duyuyorum. Kıymetli misafirler, bu ülkede mesleki eğitimin ne hallere düşürüldüğünü hepiniz biliyorsunuz. Yıllardan beri bunu uzun bir şekilde anlatmamızın bir anlamı yok. Yıllardan beri işte aradığım elemanı bulamıyorum, ne olacak meslek liselerinin hali şeklinde terennüm edilen süreç kendiliğinden oluşan bir süreç değil. Yani bu eğitim sistemine çektiyse toplumsal mühendislik projelerinin eğitim sistemine yansıması olan yanlış eğitim politikalarından çekti. İşte Kassar uygulaması da bundan bir tanesiydi. İmam Hatip liselerinin ve meslek liselerinin yüksek öğretime erişimini engellemek için yapılan bu müdahalenin maliyetini bu toplum çok büyük bedellerle ödedi. Biz de Milli Eğitim Bakanlığı olarak hem iş gücü piyasasının talebini karşılayamamaktan bundan dolayı, bir taraftan okullar arası başarı farkının oluşmasından dolayı ve en önemlisi ortaöğretim sisteminin bir türlü dengesini bulamamasının getirmiş olduğu maliyetler ödeyerek geçirdik. Allah'a şükür 2012 yılında Kassar uygulaması kaldırıldıktan sonra tüm Milli Eğitim Bakanlığımız, tüm bürokratlarımız mesleki eğitimi güçlendirmek için çok büyük hamleler yaptılar. Biz farklı bir yaklaşım denemek istedik. Denemek istediğimiz yaklaşım şuydu. Eskiden biliyorsunuz Bundan 30-40 yıl önce eğitimle istihdam kaynağı arasında bir fark yoktu. Yani devlet eğitimdeydi. Aynı zamanda üretim ve hizmet sektöründe olduğu için ana istihdam kaynağı da devletti. Dolayısıyla mesleki eğitimle ilgili özlemle yad edilen o güzel günler her iki sürecin de ana aktörünün devlet olduğu günlerdi. Sonra tüm dünyada üretim ve hizmet sektöründen devlet yavaş yavaş çekildikçe tüm dünyada mesleki eğitimden devlet çekildi. Ama Türkiye'de devlet çekilemedi çünkü özel sektör bu yükü üzerine almadı. Devlet bir şekilde bu süreçleri yönetmeye çalıştı. Bir de kassa uygulamasını getirdi. Mağduriyetlerle, maliyetlerle yüzleşmek durumunda kaldı. İşte biz, madem özel sektör bu eğitimin tamamını üzerine alamıyor, o zaman dedik ki iş gücü piyasasının temsilcilerinin tamamını eğitim süreçlerinin içerisine dahil edelim. Yani biz birlikte müfredatı güncelleyelim. Birlikte işletmedeki öğrencilerin beceri eğitimlerini, stajlarını birlikte planlayalım. Mesleki eğitimin kalitesine kritik rol oynayan, öğretmenlerin kendisini güncellemeye imkan tanıyan işbaşı ve mesleki gelişim eğitimlerini birlikte planlayalım. Tek bir istediğimiz var, o da istihdamda öncelik sağlansın. İşte bu yaklaşım aslında yıllardan beri bu topraklarda iş gücü piyasasının yıllardan beri beklemiş olduğu yaklaşım olduğunu görmekten büyük mutluluk duydum. Genelde Milli Eğitim Bakanlığı ile diyalog şu şekilde olmuş. İşte bina yapıyor sektör, atölyeler yapıyor ama süreçlere katılamıyor. Yani süreçlere katılamazsa, müktesebatı taşıyamazsa eğitimin kalitesinin artması mümkün değil. İşte bu adım son 2-3 yıl içerisindeki mesleki eğitimdeki ayağa kalkışın, memlekete tekrar umut oluşun ana başlangıç noktası. Bu yaklaşımla Aselsan Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'ni kurduk. %1'lik başarı diliminden öğrenci aldık. Bu yaklaşımla Teknopark İstanbul Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'ni kurduk. Bu yaklaşımla İstanbul Teknik Üniversitesi, Yıldız Teknik Üniversitesi Mesleki Teknik Anadolu Liselerini kurduk. Bu yaklaşımla İSO'yla, İTO'yla çok farklı işbirliklerinin içerisine girdik. Şu anda eğitim vermiş olduğumuz tüm mesleki eğitim alanlarında sektörün en güçlü temsilcileriyle işbirliği yapıyoruz. İşbirliği yapmadığımız tek bir mesleki eğitim alanı yok. İşte bu birlikte olabilmek, tüm müktesebatı tek bir noktaya teksif edebilmek kısa sürede meyvelerini vermeye başladı. İşte %1'lik, biraz önce Metin Başkan da bahsetti, %1'lik başarı dilimi. Yani İstanbul'daki Fen Lisesi öğrencisinin almış olduğu puanla Teknopark İstanbul Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'ne giren öğrencilerimiz var. Aynı şekilde Ankara Fen Lisesi'ne giren öğrencinin aldığı puandan daha yüksek puanla Aselsan Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'ne giren öğrencilerimiz var. Yani bu 28 Şubat katsayı uygulamasının akademik başarılı öğrencileri çekmiş olduğu mesleki eğitime tekrar o akademik başarılı öğrencileri kazandırmanın kritik noktasıdır. İşte akademik olarak başarılı öğrencileri adım adım mesleki eğitime kazandırdıktan sonra bir baktık üretim kapasitesi artmaya başlıyor. Eğitim verilen tüm alanlarda mesleki eğitimde üretim kapasitesi devasa noktalara ulaştı. 200 milyonluk gelirlerden şu anda 2021 yılında 1 milyar 162 milyonluk gelirle 2021 yılını kapattık. 2022 yılındaki hedefimiz 1,5 milyar. Yani şimdi daha önceden ne olacak mesleki eğitimin hali diyenler ya durdurun artık bu alanlara üretime girmesin demeye başladı. Ya o zaman doğru yoldayız. Gayet güzel. Sonra bu durmadı. Bir adım daha attık. Dedik ki ülkenin biraz önce yine Metin Başkanı'na atıfta bulunuyorum. İnovatif yaklaşımlar, yeni yaklaşımlar, dünyadaki üretim kapasitesinin farklı noktalara gitmesi, fikri mülkiyetin bu üretim kapasitesindeki yeri, patent, faydalı model, marka, tasarımın artık ülkelerin vazgeçilmez, rekabet edecek ülkelerin vazgeçilmez olması ve rekabetin tam bu fikri mülkiyet ve sınai haklarda düğümlenmesi. Bunu meslek eğitime adapte ettik. Sayın Cumhurbaşkanımızın katılımıyla 50 Ar-Ge merkezi açtık mesleki eğitimde, meslek liselerinde. Bir tanesi de burası değil mi? Bir tanesi de burası. Evet Sayın Müdürüm. Şeyde de, filmde de tüm açılardan seni gördük ya. Başka öğretmen görmedik ya. <laughs> Bu sayı 55'lere ulaştı. Artık meslek lisesi öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz patent, faydalı model, marka, tasarım tescili almaya başladılar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın geçmişe dair verilerine baktığınız zaman yıllık 2.9 yani 3 ürünün tescilini aldığını görüyoruz. 3 tane ürün. Yani işte ya tasarımdır, markadır. 2022 yılında bakın Ağustos ayına yeni girdik yani. 2022 yılında Milli Eğitim Bakanlığı'nın almış olduğu tescil sayısı 7538. Patent, faydalı model, marka, tasarım tescili. Bizim hedefimiz 2022 yılında 7500'dü. Onu aştık. Ha, bu 2022 yılındaki hedefimiz aslında bunun ticarileşmesiydi. Meslek liseleri bunu da sağladılar. 74 tane ürünün ticarileşmesini sağladılar. Artık meslek liseleri yurt dışına ihracat yapmaya başladı. Bakın, bir taraftan Mahkum edildiği o sıkışık alandan artık hiçbir öğrencinin tercih etmek istemediği, gitmek istemediği ama zorunlu bir destinasyon olarak gittiği bir lise türünden başarılı öğrencinin yerleşmek için yarıştığı bir lise türüne dönüştü meslek liseleri. Meslek liseleri Covid-19 süreci gibi olağanüstü salgınlarda bu devletin, milletin yanında yer alarak vatandaşların ihtiyacını karşılamak için maske üretti, dezenfektan üretti, maske makinesi üretti, hızlı antijen kiti üretti, video laringoskop cihazı üretti, solunum cihazı üretti. Ve o günlerin çok rahat bir şekilde atlatılmasına çok önemli fonksiyon icra etti. Yani biz mesleki eğitimi güçlendirirsek sadece iş gücü piyasasının ihtiyaç duyduğu elemanı üretmiş olmayız, yetiştirmiş olmayız. Aynı zamanda o üretim kapasitesini değişen koşullara her zaman adapte edebilme kapasitesine sahip oluruz. Dün Covid-19'u, yarın başka bir şey olabilir. İşte tarım ön plana çıkmaya başladı. Yani enerji gibi tarım tedarik zincirlerindeki, gıda tedarik zincirlerindeki sıkıntılar tarımı ön plana çıkartmaya başladı. Hızlı bir şekilde Tarım Bakanlığı'yla 123 tane mesleki teknik alan lisesinin tarım alanında eğitim vermek, üretim yapmak üzere seferber ettik. Yani mesleki eğitim ne kadar güçlü olursa gerçekten ülke o kadar güçlü olur. Orta öğretim sistemi de o kadar dengesini bulur. Ben <clears throat> kıymetli başkanımıza ve çalışma ekibine çok teşekkür ediyorum. Teknopark İstanbul'da böylesine güzide bir okulumuzun yeşermesine fırsat verdikleri için. Biz aslında bugün bir araya gelişimizin nedeni Mesleki Teknik Anadolu Lisesi değil, Mesleki Eğitim Merkezi. Bir de mesleki eğitimin yapıldığı ikinci bir alan var. Almanya'daki dual mesleki eğitimin, Türkiye'deki bu topraklardaki işte ahilik kültürünün olduğu çıraklık, kalfalık, ustalık zincirini yetiştirmiş olduğu mesleki eğitim merkezi. Niye dual eğitim? Çünkü eğitimde sadece okul ortamı kullanılmıyor, aynı zamanda işletme de kullanılıyor. Ve öğrenciler haftada bir gün okula gidiyor, 4 günde işletmeye gidiyorlar. Kassay uygulamasından sonra, ondan önce daha doğrusu, ondan önce 249.774'tü galiba. 250 bin civarında mesleki eğitim merkezlerinde çırak kalfa vardı. Kassay uygulamasından sonra 74 bine düşmüştü. Biz ayağa kaldırmak için çırpındık, lise diploma hakkı verdik, iyileştirmeler yaptık ancak gücümüz 159 bine çıkartmaya yetti. Sonra dedik ya, Türkiye'nin en büyük ihtiyacı olan yer burası. Bunun tüm Türkiye'de özellikle küçük ve orta ölçekli işletmelerde çok yaygın bir şekilde karşılık bulması gerekiyor. Bu amaçla 25 Aralık 2021 tarihinde 3308 sayılı Mesleki Eğitim Kanunu'nda 3 tane kritik değişiklik yaptık. Sayın Vekilimize çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için o kanun değişikliğine.
Ve ilk kez mesleki eğitim merkezleri hem işveren için hem de gençlerimiz için çok cazip bir mekanizmaya kavuşmuş oldu. Bakın 25 Aralık 2021, 159 bin çırak kalfa var tüm Türkiye'de. Gelinen noktada bugün 580 bin çırak kalfa var. Bu kadar kısa sürede başarılabilecek bir şey değil. Eğer siz gerçekten sahada karşılığı olan, işvereni memnun eden, oraya gidecek gençleri memnun eden, ikisini birlikte memnun eden bir mekanizmayı kurarsanız, biraz önce Sayın Bakanım, Bakanım dedim, Allah bakanlık nasip etsin. Sayın Yönetim Kurulu Başkanım, siz her ne kadar Milli Eğitim Bakanlığı'nın sürelerinin kısalığına vurguda bulunsanız da biz size bakanlık dedik. Biraz önce Metin Bey'in vurguladığı bir nokta vardı, sürdürülebilirlik. İşte bu süreci yasal teminat altına aldık. Yani benim gayretimle olan bir şey değil artık. Genel müdürümün gayretiyle olan bir şey değil. Saha karşılığını buldu ve seferber bir şekilde tüm Türkiye, işverenler, gençler bu sürece katılmak istiyorlar. Çünkü mesleki eğitim merkezine katılan her öğrenci ayda asgari ücretin %30'u kadar, yani 1700 TL devlet tarafından, ki bu daha önce de işletme tarafından veriliyordu, işveren tarafından, onu devlet olarak biz üzerimize aldık. 1700 TL alıyor. Kalfa yine asgari ücretin %30'una devam ediyordu. Çırak kalfa sertifikasyonu farklı olduğuna göre alacağı ücretin de farklı olması gerekiyordu. %50'ye çıkarttı. 3000 üzerine çıkarttı. Ve gördük ki sahada ciddi bir karşılığı var. Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamış olduğu gibi bu sayıyı 2022'nin sonuna kadar 1 milyona çıkartacağız. Dolayısıyla bu ülkede artık aradığım elemanı bulamıyorum, aradığım çırağı bulamıyorum, kalfayı bulamıyorum, kim diyorsa yalan söylüyordur. Çünkü her türlü mekanizma var, her türlü destek var. Sayın Genel Müdürüm 81 ilde tüm ekibiyle birlikte koşturuyorlar, sürekli sektöre briefing veriyorlar. Bunun ne kadar onlar için faydalı olduğunu, aynı zamanda ailelere bilgi veriyorlar. Ailelerin çocuklar için ne kadar kıymetli bir fırsata yol açtığını göstermek için. Bizim şu anda tüm dünyada, biz de aynı şeyden müzdaribiz ülke olarak, en sıkıntı çektiğimiz konu genç işsizlik oranları. İşte bu genç işsizlik oranlarını düşürecek rasyonel iş gücü piyasasına karşılığı olan mekanizmalar üretmemiz lazım. İşte bu mesleki eğitim merkezleri bu mekanizmayı sağladı. Ve çok da kritik bir zamanda bu mekanizmayı sağladı. Biliyorsunuz OECD'nin bir parametresi var. Ne işte, ne eğitimde. Ne eğitimde, ne istihdamda. Yani bir gencin ya eğitimde olacak ya istihdamda olacak. Eğer ikisinde de değilse o ülkenin istihdam kabiliyetiyle, eğitim kabiliyetiyle ilgili dezavantaj olarak ortaya çıkıyor. Türkiye'nin ortalaması yüksek OECD ortalamasına göre. %30'lar civarında. OECD ortalaması %15'ler civarında. İnşallah bu mekanizmayla Bu net dedikleri o oranda OECD ortalamasını düşüreceğiz. Bir taraftan mesleki teknik Anadolu liselerini güçlendirirken diğer taraftan mesleki eğitim merkezlerini de güçlendirerek hem küçük orta ölçekli işletmelerin ihtiyaç duyduğu insan kaynağını yetiştireceğiz hem de daha nitelikli, daha üst, biraz önce yine kıymetli yönetim kurulu başkanımıza atıfta bulunalım, farklı becerileri olan, sadece bilişsel beceriler değil, duygusal beceriler, kültürel, sosyal sermayeler ki en son teknik beceriler geliyor, onlar da karşılayan bir mesleki teknik Anadolu Lisesi. Ve Allah'a şükür bu noktada da çok hızlı bir şekilde gidiyor. Bugünkü protokolümüzle Teknopark İstanbul yerleşkesine mesleki eğitim merkezi kuruyoruz. Mesleki Teknik Anadolu Lisemiz zaten var siber güvenlik alanında. Mesleki Eğitim Merkezi de Teknopark İstanbul'da yaklaşık 8300 istihdamın olduğu bir yerleşke. Tüm firmalar Mesleki Eğitim Merkezi üzerinden çırak, kalfa ihtiyacını karşılayabilecekler. Ama iki ilave katkı olacak. Birincisi, kıymetli Yönetim Kurulu Başkanımız ekibi, Teknopark İstanbul'da bu mesleki eğitim merkezi üzerinden Teknopark İstanbul'daki bir firmada çalışan çıraklara ilave 500 TL burs verecekler. Dolayısıyla 1700 TL'yi biz vereceğiz. 500 TL'yi de yönetim kurulumuz verecek. Belki 1000 TL verecek. Bilemiyoruz. Aynı zamanda da burada her başvuruyu almayacağız. Yani elemeden geçecek, gerçekten belli testlerden geçerek o çırakları, kalfaları süreçlerle, firmalarla irtibatlandıracağız. Ama en kritik şey mezun olduğu zaman istihdam garantisi olacak. Ben bu adımın Teknopark İstanbul şahsında İstanbul için çok kritik olduğunu, aynı zamanda Türkiye'de diğer teknoparklara da örneklik teşkil etmesi anlamında çok kıymetli olduğuna inanıyorum. Sayın Yönetim Kurulu Başkanımıza, değerli çalışma arkadaşlarına, bu projeye emek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Sayın Mesleki Teknik Eğitim Genel Müdürümüze, değerli çalışma arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum. İstanbul Milli Eğitim Müdürümüze de özellikle teşekkür ediyorum. Gerçekten muhtemelen en sonunda pişman olacak Milli Eğitim Müdürü olduğuna. Çünkü İstanbul'dan hiç geri gitmiyoruz. Her hafta buradayız. 2 gün, 3 gün buradayız. Nefes alamıyor Sayın Müdürümüz. Sayın Müdürümüze emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Projenin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Efendim, Milli Eğitim Bakanımız Sayın Mahmut Özer bizlere hitap ettiler. Kendilerine sahnede kalmalarını istirham ediyoruz. Efendim, Milli Eğitim Bakanı
Evet, çok teşekkür ederim. Evet, hayırlı uğurlu olsun.